Yabancı benzerlerini aratmayacak ilkellikte yayın yapan, sözde bir mizah dergisinde Efendimiz Resulullah'a yapılan iğrenç saldırıyı nefretle lanetliyor, İslamofobi tehdidinin ülke içine kadar sızmasına karşı siyasi, stratejik ve hukuki bir eylem planı hazırlanmasını önemli görüyorum. Ayrıca Türk Silahlı Kuvvetlerimizin kuruluşunun iki bin iki yüz otuz dördüncü yıl dönümünü iftiharla kutluyor. Aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize uzun ömür, kahraman Türk Silahlı Kuvvetleri'nin her kademedeki neferine üstün başarılar diliyorum. Geçirmiş olduğum rahatsızlık sebebiyle yaklaşık beş buçuk aylık bir ayrılığa gönülsüz de olsa boyun eğmek zorunda kaldık. Buna rağmen çalışmalarımızı kesintisiz sürdürdük. Türkiye ve dünya gündemini yakinen takip ve not ettik. İhtiyaç olan her durumda görüş ve düşüncelerimizi aziz milletimizle paylaştık. Ancak fitne durur mu? Elbette durmadı. Duraklamadı. Yayılım ateşine ara vermedi. Yapay zeka ile konuştuğumu ileri süren kabak kafaları, özürlü beyinleri, zehirli dilleri şaşkınlıkla izledik. Dublör kullanıyor, o değil yerine robot yapılmış, gerçekler gizleniyor, çoktan öldü diyen şarlatanlara ne, ne yalan söyleyeyim, hayretler içinde şahit olduk. Bilmiyorlar ki taşıdığımız can emanetini alacak sadece ve sadece hikmetinden sual olunmayacak Yüce Allah'tır. <clears throat> Dünyanın baki ve banidir. Nitekim ilahi nizamın akışını engelleyecek, durmaksızın mesafe alan kader çizgisini silip atacak hiçbir kudret yoktur. Şükürler olsun ki sağlığımız, saadetimiz ve sükunetimiz yerindedir. Üstelik yapacak çok, daha çok işimiz, ulaşılacak daha çok hedefimiz, sevindirecek daha çok dostumuz, titretecek daha çok düşmanımız vardır ve millet yanımızda, Allah bizimledir. <clears throat> Biz aşkla, akılla, azimle, adanmışlıkla, anıtlaşan iman ve iradeyle yürüye yürüye kutlu menzile ulaşacağız. Şafağı söken Kızıl Elma'nın tan yeri aydınlığında hep birlikte saf saf toplanacağız. <coughs> Ormanlar milli servettir. Ormanlar manevi berekettir. Bir ağacın yanması, bir ormanın yok olması esasen ülke ve millet varlığına kastetmektir. İhmalkarlıktan, dikkatsizlikten, düşüncesizlikten, tedbirsizlikten, pervasızlıktan, magandalıktan veya sabotajlardan kaynaklı yangınlar artık tahammül sınırlarını taşmıştır. Geçen hafta ülkemizin farklı il ve ilçelerinde çıkan orman yangınları, olağanüstü dönemlerin alınmasını mecburi hale getirmiştir. Yaz aylarında acaba ormanlarımız gene yanacak mı sorusunun devamlı surette aklımıza gelmesi, sonra da korktuğumuzun başımıza gelmesi, rutinleşen ve milletimizi derinden yaralayan bir kısır döngü halini almıştır. Başta piknik ateşiyle sigara izmaritliğinin tutuşturduğu yangınlar, sabır taşını bile çatlatacak boyutlardadır. Yalnızca izmarit atılmasından seksen bir, piknik ateşinden de elli yangının çıkması, sorarım sizlere, ihanet değil midir? İzmir Buca'da benzin dökerek kasten orman yangınına sebep olan alçağın menfur eylemi düşmanlık değil midir? Sorumluların en ağır şekilde cezalandırılması, şayet mevzuatta boşluklar varsa derhal takviye ve telafi edilmesi acilen sağlanmalıdır. Bu kapsamda uyulması gereken kanunlar vardır ve bellidir. Yeter ki tam ve eksiksiz tatbik edilsin, yeter ki orman yangınlarına neden olan faillerin gözünün yaşına bakılmasın. Hepimizi kahretse de inanıyorum ki yanan ormanlarımızın tekrar yeşillenmesi, tekrar eski güzelliğine kavuşması el birliğiyle mümkün olacaktır. Bir insanın ahlaktaki eksikliğini ilimde yahut dehadaki fevkalade meziyet ve kuvvetleri te- telafi edemez. Güneş tutulması yaşayan muhalefetin siyasi ahlak ve vicdan bağlamında şiddetli bir yıkıma maruz kaldığı ortadadır.
Filiz verip yapraklanması imkansız, kütük gibi görünenlerden ne ülkemize ne de milletimize bir yararı dokunmayacaktır. Kuşku bulutlarının altında, tedirgin fısıltıların boyunduruğunda, şaibeli ilişkilerin merkezinde yer alanların dört başı mamur siyasi karakter ve ahlaki duruş göstermeleri boşuna bir hevestir. Belediyeleri saran yolsuzluk tufanından tutun da parti kongrelerinin gölgelenmesine kadar her çarpık ve gayrimeşru vakanın ortaya çıkması en başta milletimize büyük bir hakarettir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ma- mahkemelik olması günden güne ağırlaşan hastalıklı bünyesinin sonucudur. Öyle ki Cumhuriyet Halk Partisi sebebi meçhul bir acının pençesindeki ne yapacağını, ne isteyeceğini, ne söyleyeceğini bilemez, tayin edemez haldedir. Elbette Cumhuriyet Halk Partisi'nin otuz sekizinci kurultayı ile ilgili görünen mutlak buğulan davasının ve bu dava duruşmasının sekiz Eylül iki bin yirmi beşe ertelenmesinin bizim nazarımızda herhangi bir değeri, bir gündemi yoktur. Fakat Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi içinde birlik ve dirlik halinde olması, iç huzur ve dengeyi yakalaması, Türk demokrasisinin hayrına olacağı kanaatindeyim. Sosyalist Enternasyonel'in yörüngesinde sorgusuz sualsiz dönerek değil, Atatürk'ün izinden yürüyerek istikrarsızlıktan ve sonu meçhul kargaşalardan kurtulacaklarını düşüncesindeyim. sekiz Eylül'den bir gün sonra tarihi bir gün olan dokuz Eylül'e bir ve bütün halinde ulaşması Cumhuriyet Halk Partisi için demokratik bir fırsattır. Eğer bu samimi tavsiyelerimiz gerçekleşmezse bu parti Türk siyasetini nedensellik muhtevasında yozlaştıracak ve yıpratacaktır. Hem siyasi varlığına yazık edecek hem de Türk demokrasisini zedeleyecektir. Maalesef Cumhuriyet Halk Partisi artık kartel partisidir. Yani siyasi hedefleri için devletin kaynaklarını kanun dışı yollardan kullanacak ve şebeke oluşturacak kadar çizmeyi aşmıştır. Bununla münderiç olmak üzere dehşet veren kanunsuzluk, hukuksuzluk ve yolsuzluk markası olmaya da açık ara namzettir.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın Avrupa'da Türkiye'nin aleyhine konuşması karanlık üslubun kararmış ve katılaşmış mensubiyetin bilincinin somut yankısından başka bir şey değildir. Neymiş? Bu zat Alman Sosyal Demokrat Partisi'nin kongresinde ayakta alkışlanmış. Ya hep beraber ya da hiç hiçbirimiz demiş. Geçiniz bu masalları. Gelin de külahıma anlatın bu zırvaları. Yabancıların karşısında nabza göre şerbet veren bir siyasetçinin ülkesini ve milletini tartışması, hatta kötüleme yarışına girmesi utanç duyulacak bir ilkesizlik ve itibarsızlıktır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleceğini dış güçlerin insaf ve merhametine terk, terk edenlerin Kuvayi Milliye'den Kuvayi Milliyetsizliğe geçiş yapmaları oldukça üzücüdür. Biz Türkiye'mizi, Türk milletini ve cennet vatanımızı canımızdan aziz biliyoruz. Ne var ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin başkalaşarak, kökünden koparak iç işgal cephesinin iştahını kabarttığını da değerlendiriyoruz. Ve muhataplarını neme gerek demeden samimiyetle ikaz ediyoruz. Aklınızı başınıza alın. Tarihin ve milletin hükmüne kulak verin. Sessiz çığ, çığlığın gazabından da ürkün. Bir mecelle kuralı, kuralını hatırlatırım ki defi mazarat da cel, celbi mena, menafiden evladır. Yani zararı defnetmek menfaat talebinden önce gelmektedir. on birinci yüzyılda meşhur nesir yazarı Elcehiz şunu söylemişti. Kuş bile yuvasını hasretini çekiyorsa insan vatanı için nasıl mum gibi erimez? İşte mum gibi yanıp erimeye hazır olan kutlu irade Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı'dır.